Çocuklarımıza bilinçsiz tüketimden doğan kirliliğe boğulmuş ve doğal kaynakları tüketilmiş bir dünyayı miras bırakamayız. Bu anlayışla daha yaşanabilir ve adil bir dünya vizyonuyla eşim Emine Erdoğan'ın himayesinde ülkemizde başlattığımız sıfır atık hareketini Birleşmiş Milletler'de yüz beş ülkenin ortak sunuculuğunda kabul edilen kararla küresel boyuta taşıdık.
Çocuklarımızın güven içinde yaşayacağı bir dünya inşa etmenin hepimizin asli görevimiz olduğunu bir an dahi aklımızdan çıkarmamak gerektiğini sözlerime eklemek isterim. Hepimiz için evlatlarımızın sağlıklı ruh ve beden gelişimlerine olanak tanıyan, mutluluk ve huzurlarını sürdürülebilir kılan daha adil bir dünyaya kavuşmayı gönülden diliyorum. Geleneksel malzeme ve üretim yöntemleriyle kadim boyama tekniklerini günümüze uyarlamak, çevre kirliliğini azaltmak anlamına gelmektedir. Hedeflediğimiz atıksız dünya için doğal ve uzun ömürlü dokumalara dönüş sürdürülebilirlik açısından da elzemdir.